Şimdi mahalleye gidiyoruz. Mahallede satılık araç bulabilirsin diyor. Mahalleden bir araba seçin ve satın alın diyor. Burada zaten bizi yönlendiriyor. elli metre uzakta bir tane araba varmış. Bu arabayı büyük ihtimal ilk oyuna başlamamıza özel satın alabileceğiz. Her şey daha kolay olacak gibi duruyor. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Kürşat, kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizlerle beraber bugün farklı bir oyun oynuyoruz. Car Seller Dealership'teyiz. Bir tür galeri simülasyon oyunu arkadaşlar. Araba alıp satacağız. Daha öncesinde buna benzer birkaç tane oyunun videosunu kanalda çekmiştim. Hatta bir tane oyunun arayüzü, menüsü bu oyununkine çok benziyor. Belki Google Play'de o oynadığım oyunun ismini değiştirmiş olabilirler. Ya da oyunu komple baştan aşağı yenilemiş olabilirler. İnanın bana hiç bilmiyorum. Oyuna başladığımız zaman zaten bazı şeyler aklıma gelir. Bazı şeyler oturur. Duruma göre ya devamını çekmiş oluruz serinin ya da yeni bir oyunun yeni bir serisini yapmış oluruz. Bu videoya elli like ve üstü gelirse sizlerin bu videoyu ve oyunu sevdiğini anlarım ve bu oyunun da serisini kanalda devam ettiririz. Güzel bir serüven olur. Umarım izlerken sizler de keyif alırsınız. Oyuna geldiğimiz zaman yeni oyun diyor, devam et diyor. Bizi değerlendirin ve çıkış seçenekleri oyunumuzda mevcut. Sağ tarafta dil kısmını görüyorsunuz. Buradan dil seçeneğini Türkçe'ye ayarlayabilirsiniz. Oyunumuzda Türkçe dil desteği de mevcut. Şimdi isterseniz de fazla uzatmadan direkt yeni oyun diyelim. Sizleri çok fazla sıkmak istemiyorum. Bazen çenem düşüyor çünkü. O yüzden arkadaşlar bu da maalesef ki webcam'in olmamasından mıdır nedir bilmiyorum. Ondan kaynaklı da olabilir. Sizlerin videodan erken çıkmasına sebep oluyor ve bu da benim maalesef ki ortalama izlenme süremi düşürüyor. Umarım keyifli ve güzel bir video olur. Dilerseniz şimdi yavaştan başlayalım.
Welcome to Car Dealership.
Oyunumuz açıldı. Şu an mekanımızın önünden başlıyoruz ve bu arada gerçekten oyuna başlarken ki hareket sensitivimiz, hassasiyetimiz çok yüksek. Bunu umarım ayarlardan ayarlayabiliyoruzdur. Şu an öğretici moddayız. Öğretici modunu istersek geçebiliyoruz. Fakat ben en baştan başlamayı istiyorum. Oyunun temel mekaniklerini, mantığını kavrayalım istiyorum. O yüzden verilen görevlerle devam edeceğiz. Şimdi şuradaki çöpleri bizden toplamamızı istiyor. Bunları hemen şöyle bir toplayalım. Oyuna yakın zamanda bir güncelleme gelmiş. Bu güncellemelerle beraber yeni arabalar eklenmiş. Oyunda daha başka ne olaylar var? Bunları da zaten ilerleyen kısımlarda bakacağız. Bazı videolarımızın, bazı serilerimizin izlenmeleri güzel oluyor açıkçası. Beğenileri güzel oluyor. Fakat ben izlenmeler düştüğü zaman o seriyi bitiriyorum. Devamını çekmiyorum. O yüzden öyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Sizler bana yorumlarınızla ya da daha yüksek like'larla yardımcı olabilirsiniz seriye devam etme ya da serileri bitirme konusunda. Şimdi bir araç satın almak için mahalleye gidin. Hızlı seyahat için durakları kullanabilirsiniz. En yakın durak ofisinizin hemen karşısındadır diyor, dışındadır diyor. Seyahat et diyorum.
Burada yine farklı mekanlarımız var. Bu mekanlarda değişik işler çevireceğiz. Araç alıp satacağız ya da yakıt alabileceğiz. Arabalarımızı tamir ettirebileceğiz. Ofisimiz var, mahallemiz var, araba pazarı var, yakıt istasyonu var, yıldız çubuğu var ve konteyner var. Yine konteynerde kalıyoruz. Bu oyun bana çok tanıdık geldi. Büyük ihtimal bu oyunu birazcık güncellediler. Birazcık baştan aşağı yenilemiş olabilirler. Mahalleye gidiyoruz. Mahallede satılık araç bulabilirsin diyor. Oyuna yeni başladığımız için seyahatimizi ücretsiz bir şekilde yapacağız. Cebimizden herhangi bir para eksilmedi. Mahalleden bir araba seçin ve satın alın diyor. Burada zaten bizi yönlendiriyor. elli metre uzakta bir tane araba varmış. Bu arabayı büyük ihtimal ilk oyuna başlamamıza özel satın alabileceğiz. Her şey daha kolay olacak gibi duruyor. Şimdi arabamızın yanına geldik. Hassasiyet gerçekten çok yüksek. En ufak dokunmada ekran sağa sola kayıyor, sapıtıyor. Evet, geldim hocam. Konuşalım mı seninle? Konuşalım. Arabanın tüm detaylarını görebilirsiniz. Detaylar gizli ise açmak için yetenek puanlarını kullanabilirsiniz. Yetenek puanlarımız var ve bu puanları yükseltmemiz gerekiyormuş. Raporun doğruluğunu buradan görebilirsiniz. Satıcı size yalan konuşuyor olabilir. Doğru detayları görmek için ekspertiz yaptırabilirsiniz diyor. Eğer seriye ve videoya, oyuna devam edersek bunu da zaten ilerleyen bölümlerde hep beraber göreceğiz. Aracın hasarlı veya boyalı parçalarını buradan görebilirsiniz. Gizli ise yetenek puanı kullanabilirsiniz. Pazarlık için bir yetenek açabilirsin. Arabanın hasarını görmek için ekspertiz yaptırmak için bir yetenek açabilirsin diyor. Burada bakalım Honda Civic'imiz varmış. doksan yedi model, yüz otuz dokuz bin dokuz yüz yetmiş kilometredeymiş ve manuel vitesliymiş. Alış fiyatı falan bunların hiçbiri gözükmüyor. Satın al diyelim. Arabayı satın aldık ve artı on deneyim puanı kazandık. Ofisiniz için satın aldığımız arabayı park ediyoruz. Sonra tablet web sitesine gidip satışa sunuyoruz. Aracın durumuna göre bağlı olarak müşteriler gün boyunca gelmeye başlayacaktır diyor. Şöyle bir bin diyelim. Arabayla alakalı tüm tuşları buradan görebilirsiniz. Arabanın şu anki durumunu buradan görebilirsiniz. N O S veya diğer parçalar takılı olup olmadığını buradan görebilirsiniz diyor. Şu an arabamız çalışıyor. Benim bunu direksiyona almam gerekiyor. Ok tuşları ile hiç oynayamıyorum çünkü. Bize zaten gitmemiz gereken yolu gösteriyor ama nereden gösteriyor? Burada bir sıkıntı var. Tarlaların içinden, dağların içinden bizi atlatacak oyun. Arabayı heder edeceğiz. Videonun dışında benim şu ayarlara bir bakmam gerekiyor. Oynanış ayarları. Burada ne varmış?
Ekran biraz zor dönüyor. Bar varmış. Bu tarafta barımız var. Yol kenarlarında yine farklı mekanlar var. Bu mekanlara gidiyoruz. Mesela drag yarış için bir tane bina var. Orada yine drag yarışlarına katılabiliyoruz. Oyunda bu çeşit olaylar da var. Sağ tarafta hemen benzinliğimiz var. Bizim benzin durumumuz nasılmış? Benzinimiz şu an var gibi. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bu arabayı şimdi satışa çıkartacağız. Büyük ihtimal satışa çıkardığımız gibi müşteriler gelmeye başlayacak. Çünkü henüz öğretici moddayız. Galerinin ismini falan da değiştirseydik iyiydi. Şöyle biraz geri çıkalım. Bu arabayı bu tarafa doğru park edeceğim. Bir tık daha geri çıksak. Tamam, bence gayet iyi. Arabadan şöyle bir inelim. Ofisimize geldik. Ofisimize ilk defa adımımızı atıyoruz. İçini de sizlere göstereyim. Bakın ofisimiz gayet derli toplu. Çok da kötü bir ofis değil. Gayet düzenli duruyor. Oyunun ilerleyen kısımlarında zaten bu ofisi yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü çoğu oyunda böyle bir özellik, böyle bir mekanik var. Bilgisayara oturuyoruz. Web sayfası diyoruz. Honda Civic bin dokuz yüz doksan yedi model. Satışta değil diyor. Sol tıklayarak fotoğraf ekleyebilirsiniz. Sağ tıklayarak fotoğrafı silebilirsiniz diyor. Ama bende fotoğraf makinesi yok galiba. Telefonla mı çekiyoruz tam olarak bilmiyorum. Şu an öğreticiyle beraber ilerliyoruz. Öğretici olduğu için sınırlı bir fiyata satabilirsin. Daha sonra herhangi bir fiyattan özgürce satabilirsin diyor. Alış fiyatımız iki bin altmış dokuz liraymış. Masraf hiç yapmadık. Arabayı direkt aldık ve galerimize getirdik. Manuel vites. Kilometresi biraz yüksek ama alt kısımda arkadaşlar şimdi ona göre bir ayar çekeceğiz. iki bine aldık. altı bine kitleyebilir miyiz? Satışa koy diyelim. altı bine satışa koydum şu an. Müşteriler pazarlık yapmak istediği zaman satış fiyatını biraz yüksekten başlattım ki müşteri pazarlık yapmak istediği zaman istediğim fiyatlarda arabayı satabileyim. Gerçi öğretici moddayız şu an, çok da kasmaya gerek yok ama bakın hemen üç tane müşterimiz gelmiş zaten. Bir tane abimiz var, iki tane ablamız var. Evet abim, evet ablam, buyurun hemen şunlarla bir konuşalım. Sağ tarafta arabamızın boyalı parçalarını, hasarlı parçalarını da görebiliyoruz. Sağ arka kapımızda birazcık sıkıntımız varmış ve arka tamponumuzda da birazcık sıkıntımız varmış. Bakalım şimdi konuşacağız ne istiyormuş. Fiyatı uygun, performansı yüksek bir araç alıyorsan işte burada. Aracım altı K lira diyoruz. Düşünüyorum diyor.
Ne kadar verecek şimdi bu bize? Bunu verecek misin direkt? Bakalım, sat diyelim. Arabamızı sattık ve şu an on bir bin dört yüz otuz bir lira paramız var. Öğretici modumuzu tamamladık diye düşünüyorum. Arabayı aldık, satışını öğrendik. Arabayı galeriye getiriyoruz. Bilgisayardan arkadaşlar satışa koyuyoruz. Şimdi akşam oldu. Ha harika bir gündü. Şimdi uyumanın zamanı geldi. Yarın için iyi bir dinlenme zamanı. Oyunu kurtarmak için uyumanız gerekiyor diyor. Yani oyunu kaydetmemiz için eve gidip uyumamız gerekiyor. Bu arada ev dediğime bakmayın, konteynerde yaşıyoruz. Şöyle bir kapılarımızı kapatalım, kilitleyelim. Hırsız vesaire girmesin. Zaten dükkanda doğru düzgün bir şeyimiz yok. Bilgisayarı falan götürürler, çalarlar. Durağa doğru ilerleyelim. Günlerden pazartesiymiş, seyahat diyelim. Konteyner. Konteynerımızın olduğu yere geldik. Zaten her mekanın önünde direkt durakları görüyorsunuz. Buradan kolayca otobüse binip seyahat edebiliyorsunuz. Bu döküntü konteynerde yaşıyoruz şimdilik. Belki ilerleyen zamanlarda apartman vesaire bir şeyler de vardır oyunda. Apartmana geçeriz, kendi evimizi satın alırız. Bunları tabii ki de şimdiden bilemiyorum. Şimdi ben burada uyuyacağım. Konteynerin içinde sizlere gösteririm. Bakalım konteynerin içinde neler var. Nasıl bir tasarım yapmışlar. Oyunu kaydedeceğim. Daha sonrasında yavaştan videonun sonuna geliriz. Sizler dediğim gibi arkadaşlar, eğer videoyu ve oyunu beğendiyseniz otuz like, kırk like yaparsanız eğer ben anlarım ki bu oyun beğenildi, bu video sevildi. Oyunun videolarını çekmeye devam ederim. Aynı zamanda kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bana destek olmayı ve videolarımızı da beğenip likelamayı unutmayın. Konteynerımızın kapısını bir açalım. Hadi bismillah. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Evet, gayet çok döküntü, çok sade. Camlarındaki tahtalar bile sökülmemiş. İçeriye hiç güneş ışığı girmeyen bir konteynerımız var. Burada yatıp kalkıyoruz. Kapımızı kapatalım ve yatıp uyuyalım. Gün sonu raporumuz da ekrana şu an yansıyor. Harcanan para iki bin altmış sekiz lira, kazanılan para altı bin lira. Sonuç olarak üç bin dokuz yüz otuz iki lira net bir karımız var. Ertesi gün oldu fakat ben videoya devam etmeyeceğim çünkü videomuz çok fazla uzayacak. Bir sonraki bölümümüzde sizlerle beraber yine bir araç satın alacağız. Oyun otomatik olarak beni menüye attı. Neyse, girmeyelim şimdi hiç. Buradayken ben hazır videonun kapanışını da yapayım. Bir sonraki bölümümüzde sizlerle beraber yeni bir araç alacağız. Şu an günü on bir bin altı yüz küsür parayla tamamladık. Bakalım bir sonraki bölümümüzde hangi araçları bulacağız? Hangi araçlarla ilgili pazarlıklar yapacağız? Nelerimizi geliştireceğiz, neleri keşfedeceğiz? Bunu sizlerle beraber göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.